Selamlar hepinize. 11.21 Yama Notları incelemesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Bayağı ilginç bir yama var elimizde. Normalde 11, yani 11'den sonra 11.23'e kadar aslında bu kadar temel değişiklikler olmasını beklemezsiniz. Çünkü genelde 23 yamalarında çok büyük değişiklikler olur ve gelecek sezona hazırlık yapılır. Genelde gidişat budur. Fakat böyle bir durum var. Bu yamadaki hani sayısal olarak çok gözükmüyor olabilir ama gelen değişiklikler ciddi anlamda büyük değişiklikler. O yüzden oyunun oynanışını bayağı etkileyeceğini düşünüyorum bu yamada gelen değişikliklerin. Tabii ilk değişikliklere başlayalım. Genel sohbeti devre dışı bırakıyoruz. Yani niye böyle bir şey yaptılar onu da bilmiyorum. Niye? Yani. Kimse karşıyı flamelemiyor ki abi. Herkes takım arkadaşlarını flameliyor. Takım içi chat'i kapatmanız lazım ki toksisitenin önüne geçin. Kim karşıyı flameliyor abi oyunda? Çok gereksiz. Belki şunun önüne geçmek istemiş olabilirler. Oyunu trollemek için karşıya info veren adamların. Ama o info vermek isteyen adam yolunu bulur yani. Karşıdaki adamın iki belli girer PM atar abi. Yani çok gereksiz. Çok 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 gereksiz. Genel chat'in kapatılması. Şampiyon değişikliklerine dönelim. Akshan E'sinin hasarı azaldı. İlerleyen seviyelerde azaldı. Özellikle hani olur da öne falan geçerse işte ipi inhibitöre falan tutturursa rezalet çıkarıyordu gerçekten. Nerflenmesi çok doğal. 30 ila 110 arasından 30 ila 90 arasına indirildi hasarı Akshan'ın. Her dönerkenki tık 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 diye sıktığı mermilerin her biri. Graves E'sinin ilave hasarı azaldı. Abi şunu niye fixlemediniz ama? Bak kaç haftadır bu şu Graves yazısı hep şampiyon ikonunun üstüne geliyor. Bunu fixleyin artık ya. Graves'in hızlı tetikten aldığı ilave zırh miktarı azaldı. 6 ila 18 arasından 4 ila 16 arasında indirildi. Şu an özellikle Pro Play'de, Worlds'te bildiğiniz üzere sürekli üst koridorda kullanılır durumda. Teknik koridorlarda zaten kullanılabileceğinden bahsetmiştik. Tamamen bu zırh kaynaklı aslında bu takas becerileri ve minyon itebilmesinden kaynaklanıyor. Zırh kısmını biraz nerflediler Graves'in. Bu da tabi yani Worlds sonrası geldiği için Worlds'tan önce böyle bir şeyin olacağını tahmin etmiyordu demek oluyor. Yamayı yapan arkadaşlar. Jinx bir buff aldı. Pasifinin saldırı hızı arttı. E'sinin menzili arttı. E'sinin bekleme süresi azaldı. Büyük bufflar aldı ama bunların hiçbiri, bak bunların hepsi çok güzel bufflar. Pasif geldiği zaman %25 saldırı hızı alıyorsunuz ilaveden. Patlangacın menzili uzuyor. Daha uzaktan takım arkadaşlarınızı takip edebiliyorsunuz. Kitle kontrolü. Ultisinin bekleme süresi biraz fazla azalmış bence. 90-60 arasından 75-55 arasına inmiş olması biraz fazla arttı. Fakat şöyle bir şey var. Jinx'in problemleri bu değil. Jinx eşya bağımlısı bir şampiyon.
Ve Jinx ne yazık ki ikinci eşyada güç patlaması yaşayamıyor. Şu anda oynanabilen bütün nişancıların hepsinin ikinci eşyada çok güçlü bir güç patlaması var. Ben bunu yıllardır söylüyorum arkadaşlar. Bakın tarih 2016. 2016'dan beri 1.5-2 eşyada güç patlaması yaşayan ve kuvvetli olan şampiyonlar gitgide değer kazanıyor. Şu anda da böyle. Jinx'te ne yazık ki bu yok. Ha, bu nasıl fixlenebilir? Ratio'larına, yani Jinx'in yeteneklerin oranlarına erken seviyeleri bufflanıp ilerleyen seviyeleri nerflenirse, mesela iki eşyada daha güçlü olabilmesi, atıyorum. Farazi konuşuyorum. Mesela roketlerin AD'den aldığı hasar oranı roket seviyesi ile alakalı artsa veya kendi şampiyonun seviyesiyle alakalı artsa, böylece mesela orta oyunda seviye 10-11 civarındayken daha fazla vursa ilerleyen seviyelerine kıyasla. Bunlar güzel değişiklikler olabilir ama Jinx'in bu problemi devam ediyor. Ha, artık daha iyi bir koridor aşaması olacak ama zaten aldığı üst üste buff'lara rağmen oynanamaz durumdaydı. Oynanamaz durumdayken bence ana problem hani şampiyonun kötü olması değil. Meta'nın buna olanak vermiyor olması. O yüzden zaten oynanmıyordu ama aldığı güçlendirmelerin hepsi güzel. Karthus, E'sinin mana yenilemesi erken yetenek seviyeleri, erken seviyelerde azaldı. İlerleyen yetenek seviyelerinde arttı. Alt koridordaki oynanan Karthus'un oynanmasını istemiyorlar. Koridorda kalamasını istiyorlar. Çünkü koridorda kalmak için sadece alt koridor değil bu arada. Bu ortadaki Karthus'u da darbeler. Çünkü koridorda kalabilmesi için E ile mana yenilenmesi lazım. Q attığınızda çünkü deli gibi manası gidiyor şampiyonun. Ama mana yenilenmesi azalmış durumda. 20 ila 40 arasında, 15 ila 55 arasına şekilde. Ama ilerleyen seviyelerdeki önemi yok zaten. Yani o 1300 altınlık kitabı alana kadar işiniz, probleminiz. Onu alana kadar ki kısım nerflenmiş durumda Karthus adına. Lux çok ciddi güçlendirmeler aldı. Niye aldığını bilmiyoruz. Ama yani şimdi şampiyon bir orta koridor şampiyonu. Fakat tam olarak ne olduğu belli. Şimdi Lux kontrol büyücüsü mü? Yoksa artileri mi? Yani havan topu mu? Havan topu Xerath'tır. Çok uzun menzillerden, menzil avantajını koruyarak tek başına bitirebilir. Şimdi Lux bunu benzerliğiyle her şeyi tutturursanız belki bir havan topu gibi çalışabilir. Değil mi? Ama diğer havan toplarından daha geç güçleniyor. Ve ulti dışında çok daha kısa menzilli. Şimdi diğer şampiyonlar daha bütün yetenekleriyle uzun menzile sahipler. Ziggs de mesela benzer bir durumdadır. Ziggs'in menzillerin uzun olmasının yanı sıra Ziggs sürekli yetenek atabilir. Şimdi Lux sürekli yetenek de atamıyor. O zaman havan topu değil. Kontrol büyücülerine bakalım. Syndra, Azir mesela. İki tane Viktor. Üç tane örnek verelim. Kontrol büyücülerine baktığımız zaman kontrol büyücüsünün tanımı nedir? Belli bir bölgeyi, alanı kontrol edebilen, o bölgeye rakibin giriş çıkışını denetleyebilen şampiyonlar için biz kontrol büyücüsü diyoruz. Şimdi Lux'ın bunu yapabilecek yetenekleri var mı? Var. Q'su var. Bir snare atıyor. E'si var. Alana bırakıp direkt Viktor'un çekim alanı gibi belli oranda kurabiliyorsun. Okey. Bunlar tamam. Fakat diğer kontrol büyücüleri kadar da hasarı yok. Ne düzenli hasarı var onlar kadar.
Ne de anlık hasarı var. Yani her şeyi tutturmanıza bağlı anlık hasarın olması. Syndra ile her şeyi tutturmak çok daha kolay. Çünkü bir tane zayıflar harcama değdi mi vuruyorsunuz her şeyi. Nedir yani Lux'ın ihtiyacı olan asıl şey? Bekleme süresinde azalma. Bekleme süresinde azaltma verirseniz ne olur? Şampiyonun mesela atıyorum Q'sunun bekleme süresini 5 saniye düşürsek ne olur? Sürekli üzerinize bir şeyler yağmaya başlar. Ne oldu? Kontrol büyücüsüyle havan topu birleşmiş oldu. Ne oldu? Bozuk oldu. O yüzden yapamıyorlar. O yüzden bu char'ı bufflamaktan vazgeçin ve doğru bir rework yapın. Hiç bufflarına değinmiyorum bile. Aldığı bufflar güzel ama rework'e ihtiyacı var şampiyon ne yazık ki. Yani hem kontrol büyücüsü hem artileri olamazsınız. Olursanız zaten broken, kırık oluyorsunuz oyunda. Yani şöyle düşünelim. Syndra'nın bütün yeteneklerinin menzilini 300 arttırdığımızı düşünelim. Böyle bir şeyle mücadele edilebilir mi oyunda? Böyle bir şey var mı yani? Veya Viktor'un bütün yeteneklerinin menzilini uzadığını düşünün. Düşünsene, ölüm ışını geliyor, adam minyonlara kulenin altından ölüm ışını atıyor size. Bu şey olabilir mi yani? Lux'ın design olarak ne yazık ki League of Legends'ın gerisinde kaldı şu anda. Lux. Güçlü hale getirilebilir, evet. Güçlü hale getirmeleri için sayısal işte dediğim gibi özellikle bekleme sürelerinin azalması çok etkili olur Lux adına. Fakat bunu yaptığınızda da artileri, yani havan topu uzak, çok uzun menzilli ve uzaktan aşırı vuran ama çok kırılgan olan yakalandığında, hiçbir şey yapamayan yakalandığında olan şampiyon tipi artı kontrol büyücüsünü aynı anda yaptığınız zaman OP olur. O yüzden yapamıyorlar onları. Yine de buff verilmiş. Ultisinin erken bekleme süreleri azaldı. E'si ışık patlamasının hasarları bir miktar azaldı. Seviye başına saldırı hızı da bir miktar arttı. Ama bunlar çok önemli değil. Işık, pardon, hasarları arttı. MF biraz nerf yiyor MF. O da Worlds'teki performansıyla alakalı. Valla şöyle söyleyeyim. Bunu ben bile göremedim. Ben normalde hani şampiyonların gidişatıyla alakalı öngörülerim genelde çoğu zaman iyi çıkıyor. Ki hani MF'in iyi olacağını biliyordum ama bu denli iyi olacağını ben bile tahmin etmiyordum. MF kontrolden çıkmış durumda şu anda. Worlds'te zaten kasıp kavuruyor ortalığı. Özellikle zırh deşme MF çok etkili durumda. Bence normal crit MF hala eskisiyle aynı. Çok bir değişiklik yok orada ama zırh deşme MF gerçekten çok her yönüyle güçlü. Zaten burada aldığı dengeleme aslında biraz daha zırh deşmeye yönelik. Çünkü zırh deşme daha çok yetenek atmaya yönelik olan. Manası, taban manası 325'ten 300'e, 325.84'ten 300'e düştü. W'nun mana bedeli de 30'dan 45'e çıktı. W'su bu arada MF'in zaten mana bedelleri yüksek erken aşamalarda. Yani manası bitiyor şampiyonun. Ama W'nun mana bedelinin artması sizi biraz daha temkinli oynamaya iter. Quinn bir nerf yedi. Bu bir solo queue nerf'ü. Ama benim bir süredir beklediğim de bir nerf'tü. Hatta geçen yıl orman kesilebildiği zaman bu şampiyon tarafından, ben hatırlayanlar vardır, yayınlarda falan Quinn'i orman oynuyordum. Sırf bu yetenek yüzünden. W'su Saçmalık seviyesinde bir saldırı hızı ve hareket hızı veriyor. Saldırı hızını biraz nerflemişler W'sunun. Bu arada üst koridorda da çoğu eşleşmede artık W fulleniyor Quinn'e. %20 ila %80 yerine %20 ila %60 arasında verecek saldırı hızı Quinn'in W'su. Sion'un W'sunun kalkanı arttı ama çok küçük bir miktarda artıyor kalkanı. Çok şey yapmamak lazım. Yani gözünüzde büyütmeyin. Taban değerleri aynı ama azami canının %8 ila 12'si yerine %10 ila 14'ü arasında artacak. Biraz daha iyi güçlenmesini de sağlayacak aynı zamanda. Bu arada kalkan bir önceki yamada da taban hali biraz güçlendirilmişti. Bu diğer, yani Sion diğer şeylerden biraz daha farklı. Şimdi Sion tank gibi oynanıyor ama aslında bir ezer geçer Sion konsept olarak. Ama diğer ezer geçerler kadar şey değil. Az kitle kontrolüne sahip bir şampiyon değil. Diğer ezer geçerler mesela tek jetonları vardır. Mordekaiser tek jetonunuz var. Darius tek jetonunuz var. Garen jeton yok. Adamların size gelmesi lazım bu şampiyonların etkili olabilmesi için. Sett'in iki jetonu var. Hem ultisi hem E'si ile beraber. Bir de Sion'un iki jetonu var. Sion'un da ultisi ve Q'su ile beraber. Şimdi oyunda League of Legends'ta şu anda ana tanklama mekaniği tamamen hani tuşa basalım kalkan gelsin, tuşa basalım iyileştirelim şeklinde olduğu için, yani yediğiniz hasarı zamanla azaltmak yerine anlık gelebilecek hasarı karşılamak üzerine olduğu için bu tarz kalkan etkilerinin bufflanması görünümden daha da etkili olacak. Tabii ki Sion'un şu anda ana problemlerinden bir tanesi direkt bir eşyasının olmaması. Yani net bir eşyası yok şampiyonun. O problem ama net bir eşyası olduğu zaman belki gelecek sezonla beraber tekrardan meta'ya girebilir. Teemo ben 11-23'e yani gelecek sezon yamasına böyle kalmamasını beklediğim şampiyonlardan bir tanesi. Acayip bir buff alıyor Teemo. Yani şunu Worlds'tan önce verseler ne olurdu merak ediyorum hakikaten. İşte o Graves'lerle falan ne güzel mücadele ederdi. Kör eden Dart'ın bekleme süresi 8 saniyeden 7 saniyeye düşüyor. Kör etme süresi 1,5 ila 2,5 saniyeden 2 ila 3 saniye arasında çıkıyor. Ve atış hızı da 1500'den 2500'e çıktı. Yani daha da hızlı gidiyor. Fakat şöyle bir durum var. Yani bu yetenek, bu inanılmaz bir düello yeteneğidir. Bu üst koridordaki birçok şampiyonu mahveden bir yetenektir. Ve bekleme süresinin azalması, yani şöyle söyleyeyim, bu yeteneğin bekleme süresini 7'den 5'e indirmek çok kolay. Çok kolay yani 7'den 5'e indirmek. 7'den 5'e indirdiğiniz zaman ne olacak? Karşınıza otomatik saldırı yapan bir şampiyon geldi. 5 saniyenin 3'ünde kör adam. Ya böyle bir şey olabilir mi abi? Yani şöyle hani 2, 1,5, 2,5 yerine 2 ile 3 saniye arasında çıkması zaten büyük bir buff. Bekleme süresi biraz overkill olmuş bence. Ya Graves mesela nasıl mücadele etsin abi şu şampiyonla? Şampiyon bir kere zaten AP vuruyor. Graves'ten daha uzun menzile sahip. Graves garibim zaten şarjör değiştirene kadar yarısı gidiyor sürenin ve <laughs> yani Bu arada önemli olan kısım 3 saniyeye çıkmış olması değil. Seviye 1'inin 2 saniyeye çıkmış olması. Yani takasa girdiğinizde 3 otak falan tutacaksınız üzerinizde. Boşa gidecek adamın vurdukları. Bazı şampiyonları zaten yok ediyor kör etme. Hepsini yok etmiyor bu arada. Bazı şampiyonları yok ediyor. Bazı şampiyonlar dayanırlar kör edilmelerine rağmen ama çok büyük bir buff ya. Yani şundan çok korkuyorum ben. Solo queue kasıp kavurup domine edebilir. İş bilen team'ları ben tutmanın imkansıza yakın olduğunu düşünüyorum. Yani üst koridora gidip Cannon falan almanız lazım karşısına herhalde. Yani belki Syndra falan ama solo queue'da kim Syndra oynayacak? Viego önemli buff'lar alıyor bu yamada. Yine ama ilah Syndra'yla oynanmasın diye. Yani Viego'nun amacı bu arada aslında orman olarak çıkmadı Viego şampiyon olarak. Bir koridor şampiyon olarak dövüşçü suikastçı karışımı bir şey olarak çıktı Viego. Aslında olarak bir ormancı değildi. Fakat ki aslında başta koridorlarda da oynanıyordu. Sonra dediler ki ya bu şampiyon acayip bir sustain'i var. Koridorda duramıyoruz karşısında. Okey. Sustain'i nerflendi. Şimdi koridorda değil, ormanda oynanıyor. Ormanda da ilah sindirenle oynanıyor. Ormanda oynandığı için tabii ana problemlerini gizleyebiliyorsunuz. Nedir o ana problemler? İşte neredeyse hiç mobil olmaması. Koridorda tek bir CC kitle kontrolü yediği anda ölmesi gibi. Başkalarının tamamlayamadığı bir durumda pasifini çalıştıramaması gibi bazı problemler. Şimdi ormanda olduğunuz zaman bunları gizliyorsunuz. Ama ormanda da işte bu ilah sindirenle oynanmasın diye daha böyle saldırı odaklı, saldırı hızı ve crit odaklı bir bufflar verildi birkaç yama önce. Ondan sonra da çok nerflendi. Tabi bu çok nerf'ten Worlds'te sonradan hatırladı oyuncular. Aslında hatırladı demek yanlış olur. Şampiyonların hiçbiri yeterince etkili olmadığı için ormandaki şampiyonların. Yani en etkili şampiyon Lee Sin. Lee Sin bile %50 galibiyet oranına zar zor tutunuyor yani. Hiçbiri etkili olmadığı için Viego'ya tekrardan dönülmüştü Worlds'te. Ama belli ki plan solo queue'daki gücü içinde bir buff. Çünkü solo queue'da kimse oynamıyor Viego'yu. Q'nun saldırı gücü oranı %10 arttı. Hortlağın dişleri artık sizi, yani W'nuz artık sizi %15 değil %10 yavaşlatıyor. Ultisinde kritik vuruş ihtimali %75'ten %100'e çıkarıldı. Xayah aldığı bufflar silsilesine devam ediyoruz Xayah'nın. Yani buff üstüne buff, buff üstüne buff, buff üstüne buff geldi. Artık bu da sondur diye düşünüyorum. Hayat kalitesi buff'ı bunlarda. Hareket hızı 5 arttı Xayah'nın. 325'ten 330'a çıktı ki 330 bayağı iyi bir hareket hızı. Bir nişancı için. Yani çoğu nişancı için. Çünkü nişancılar genelde hareket hızı şeyi alıyorlar. Eşyalarının hareket hızlandırması alıyorlar. 330'a çıkması önemli bir artı. Ama çok da hayatını asıl değiştirecek olan o değil. Asıl değiştirecek olan Q'sunun bekleme süresinin 10 ile 6 saniyeden 10 ile 4 saniye arasında düşmüş olması. Ki hatırlayacaksınız birkaç yama öncesinde Q'nun atış hızı da sizin saldırı hızınıza bağlı olarak daha hızlı hale gelmişti. Yani saldırı hızınız bunun atma animasyonunu hızlandırıyordu. Bekleme süresinde düşmesiyle beraber Yani sürekli bir etrafa tüyler saçan random Xayah'lar görme ihtimalimiz var. Dikkat edelim Xayah konusunda. Eşyalarda bayağı bir değişiklik var. Kaniçen ciddi bir değişiklik alıyor. Yani kontrolden çıkmıştı çünkü Kaniçen. Ama normal değil mi abi kontrolden çıkması yani? Bir tane tuşa basıyorsun 1000 can geliyor ya etrafındaki adamların sayısına göre. Saçma. Bu arada bence gelen değişiklik de çözmeyecek bu problemi. Artık doyumsuz saldırı, yani şu fıçık diye çevirdiğiniz şey %100 toplam saldırı gücünüzün ile alakalı değil, taban saldırı gücünüzle alakalı olacak. %175 taban saldırı gücüyle alakalı olacak. Tabi taban saldırı gücü yine hala belli bir miktar iyileştirme anlamına geliyor. Fakat artık mutlak sömürü veriyor. Mutlak sömürü bu sezon ilk olarak tanıtıldığında çok OP bir istatistik olduğu için bütün mutlak sömürü veren eşyalar zaten nerflenmişti. Şimdi hiç mutlak sömürüsü olmayan bir eşyaya mutlak sömürü vermek bence bazı şampiyonlar için çok kontrolden çıkabilecek bir durum. Mesela Sett için. Çünkü Sett'in çok büyük hasarları var. Yani zaten adamın üstüne 1000 kalkan açıp 1500 gerçek hasar vurduğu yetmiyormuş gibi bir de bu adamı 250 heal'layacak mı şimdi? Mantıklı mı sizce bu? Sadece Sett'i örnek olarak verdim. Yani Kaniçen bu sezonun, ya bu sezonki problemlerin özeti gibi aslında. Yani çözüm üretmeye çalışılıyor ama bu arada en azından şu var. Eksik canınıza bağlı olarak ilave saldırı gücü vermiyor falan ama yani ben açıkçası doğru yöne atılmış bir adım olduğunu düşünmüyorum bunun. Yani mutlak sömürü vermek. Şimdi dövüşçülerin hayatta kalma becerilerini arttırmak istiyoruz. Evet abi, o zaman defans kasacaksın. Defansif istatistikleri değerli hale getirmeniz lazım. Böyle olmaz. Dövüşçülerin 10 yıldır, yani bu yıldan önceki yıldaki ana şey neydi dövüşçülerde? Bir ofansif bir defansif eşyayı yan yana kullanıp gene de etkili olabilen, hibrit şekilde gidebilen şampiyonlar. Irelia mesela çok güzel bir örnekti bu konuda. Önceden. Mesela üçlü kuvvet alırdınız. Sonra aklın sonu alırdınız. Sonra Randuin alırdınız mesela. Ve buna rağmen herkesle gayet kafa kafaya falan dövüşebilirdi bu şampiyon. Jax buna güzel bir örnekti. Fakat şu anda League of Legends'te defans yok. Olmayan defansı siz kimse de defans kasmasın, can yenilemeyle götürsün diyorsunuz. Sonra can yenilemeye karşı bütün ağır yara etkilerini bufflıyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki ağır yara etkileri çok güçlü oldu, ağır yara etkileri yetersiz kaldı. Ağır yara etkilerinin üstüne yeni eşyalar ekleyelim falan. Yani başta temelde bir problem var. Bunu çözmek yerine sürekli ucuna ek yapılıyor, ucuna ek yapılıyor. Tamam, yama dediğimiz şey aslında bu. Yama dediğimiz şey aslında bir problem var. Üzerini kapatmak için. Yama zaten buradan gelir. Patch denilen şey buradan gelir. Fakat temeldeki problem belli. Temeldeki problem defansın, defansif istatistiklerin hepsinin aşırı useless olması. Hiçbir işe yaramıyor defans. Defansif eşyaların da kötü olması. Herkes tek yiyor. İstediğin kadar defans kas. Defans kasmak şu anda hata. Ben size söyleyeyim.
Şu anda League of Legends'taki tek defansif mekanik Kaniçen ve Sterak, yani üzerinize anlık bir iyileştirme ve anlık bir kalkan gelmesi ya da Zhonya. Yani o da anlık bir şekilde hedef alınamaz olmanız. Yani her şeyin bir anda olması. Fakat hasarı azaltmak diye bir şey yok. Bu doğru yöne bir adım değil ne yazık ki. Demirbaş kırbacına biraz buff geldi. Toplam saldırı gücünüzün %75 yerine %100'üyle artık vuracak. Bu da biraz erken güç patlaması verecek bazı şampiyonlar için. Tabi o da Kaniçen'in hasarı azaldığı için. Hız kesende de bir değişiklik var. Onda taban saldırı gücü 5 arttı. Onun da aynı şekilde aktif kısmı toplam saldırı gücünüzün %100'ü yerine taban saldırı gücünüzün %175'i kadar olacak. Temel problemlerden birine bir çözüm getirilmeye çalışılmış en azından. Yenilmez nerflenmiş. Yük başına değişken kuvvet 2 ila 5 yerine 2 ila 4 arasına çekilmiş. Güçlendirme süresi de 6'dan 4'e indirilmiş. Yani hala bile kullanılacak ya. Tasarım olarak doğru bir tasarım değil yenilmez League of Legends için. Yani muhtemelen şunu düşünürler yenilmezi ilk olarak tasarlarken. Abi bizde oyunda defansif tank şampiyonlar var. Tamam ama hasar vuramıyorlar. Onların biraz da olsa hasar verebilmesini nasıl sağlarız? Bu adamlar savaşta kaldıkça, savaşın içerisinde kaldıkça güçlenebilecekleri bir buff'ları olsun diye düşünüldü. Fakat istenilen gibi sonuç alınmadı ve yenilmez yine nerf yiyor. Defalarca nerf yemiş olmasına rağmen hala nerf yiyor. Ve oyuna kaldırılma raddesine geldi. Bence kaldırın, kafanız rahat olsun. Yeni sezona bunsuz girelim. Muhafız, o da bir dengeleme aldı. Bu arada bu şey için bir dengeleme. Warden'lardan ziyade menzilli şampiyonlar için aslında bir dengeleme. Ki bence bunu daha iyi yapabilirlerdi. Yani seviyeye bağlı olarak aldığınız kalkan 70 ila 150 arasına, 50 ila 130 arasına düştü. Artı muhafızın yetenek gücü artı muhafızın ilave canı ile alakalı. Şimdi bence buradan mesela burada bu oranlar içerisinde yetenek gücünü azaltıp ilave canı arttırırsanız bu daha çok konseptine uygun. Bunu kimin alması bekleniyordu aslında? Braum'un, Taric'in, yani nişancısını korumak isteyen desteklerin alması bekleniyordu. Şimdi Enchanter supportlarda evet Lulu da nişancısını korumak ister. Fakat muhafızın asıl amacı kendine de kalkan verdiği için öne çıkan gardiyanların koruması olması gerekiyordu. O yönden biraz sıkıntı yaşıyordu. Nerf yemesi normal. Ama bence bu nerf böyle olmamalıydı. Yani tabanının nerf yemesi normal ama mesela muhafızdan gelen ilave canın biraz artması işte Braum'un Taric'in falan eşya kasabilmesini daha çok ödüllendirdi. Daha mantıklı olurdu.
Can kristali hiç kimsenin kullanmadığı runlarımızdan bir tanesi. Seviyeye bağlı olarak 15 ila 90 can yerine 15 ila 140 can verecek. Biraz ilerleyen seviyelerde daha güçlü hale geldi can kristali. Kimse kullanmıyordu, artık biraz kullanılabilir hale gelecektir. Usta avcı çok büyük bir güçlendirme alıyor. Taban eşya hızlandırması 10 ila 10 saniyeden aman 10 ability haste'den, yani ability haste değil gerçi, item haste diye geçiyor. Eşya hızlandırması diye geçiyor. 10'dan 20'ye çıktı. Artı yük başına gelen hız da 5'ten 6'ya çıktı. Toplam azami hız da bu arada 35'ten 50'ye çıkmış oldu. Yani diğer güçlendirme işte İonya çizmesiyle, eşyalarla falan filan bayağı bir neredeyse yarıya kadar indirebilirsiniz eşyalarınızın bekleme süresini. Tabii çok değerli mi? Ondan emin değilim. Ama güzel buff. Aç gözlü avcı bu arada o da çok kullanılan şeylerden biriydi ki az önce bahsettiğim mutlak sömürü kısmında o da ilk başta ne kadar kırık bir rundu. O da nerflendi. Gene nerfleniyor. Yük başına mutlak sömürü 1.5, %1.5'tan %1.2'ye düştü. Tabii ki tam yükteyken gelen azami mutlak sömürü 7.5'tan 6'ya düştü. Mutlak sömürünün çok iyi bir istatistik olduğunu düşünmüyorum. Eskiden eşya ile buna yatırım yapardınız. Mesela Will of the Ancients vardı. Yeşil kitap. Vladimirler yatırım yapardı buna. Bayağı para harcar. 2100 falan. 2100 mü? 2300 mü neydi altın olarak? Ve bu spell vamp'tı. Omni vamp değildi yani. Mutlak sömürü değildi. Yeteneklerle sadece alıyordunuz. Bu mutlak sömürü her şeyle çalıştığı için çok kontrol. Yani otomatik saldırı, yetenek, her şey, her şey, her şey, her şeyle çalışıyor. O yüzden çok kırık, dengelenmeye de devam ediyor bu arada mutlak sömürü diyelim. Bir hızlı bir özet geçelim. Aslında çok özetlenecek bir şey yok. Bunlar sert. Ya bu biraz sert bir ama ciddi değişiklikler var. Mesela normal koşullarda şu kan içen değişikliği, yenilmez değişikliği falan sezon arası beklenir normalde ama çok kontrolden çıkmış olduğu için ortalık sezon arası gelmeden getirildi bu değişiklikler. Yeni sezon o kadar bayağı bir şey değişecek gibi duruyor. Şimdilik tabii ki bunlar pro play'i etkilemiyor en azından. Sadece solo queue etkileyecekler ama halihazırda zaten çok büyük değişiklikler diyelim ve bu videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.